Merhaba, ben Funda Temoçin. H S B C Türkiye İnsan Kaynaklarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım. Sesli Düşünüyorum podcast serimize hoş geldiniz. Burada farklı bakış açılarından, zengin deneyimlerden sesler yükselteceğiz, düşüncelerimizi paylaşacağız. H S B C ailesi olarak fikir alışverişinin değerine inanıyor ve bu sohbetlerle sizleri de düşünmeye, keşfetmeye davet ediyoruz. Hadi başlayalım. Sevgili dinleyenler merhaba. Podcast serimiz Sesli Düşünüyorum'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda psikolojik danışman, akademisyen ve homeopati uzmanı Doktor Selin Erel'le birlikteyiz. Selin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Süperim.
<laughs> Harika. Biz de heyecanla sohbetimiz için bekliyoruz. Ee, Selin'le bugün özellikle menopoz döneminin kadınlar üzerindeki psikolojik etkilerine dair önemli, e, çalışmaları dinliyor olacağız. Ayrıca kendisi hem kadın hastalıkları konusunda uzman hekimlerle birlikte İstanbul Menopoz Timi olarak tanımladıkları Menopozda Parla isimli bir oluşumun kurucularından. Dolayısıyla bu oluşumun da çalışmalarını, e, merakla senden dinlemek istiyoruz. E, istersen hızlıca ben konuya gireyim Selin. Menopoz nedir? Yani kelime tanımı olarak biz evet belki menopozu sıklıkla kendi aramızda kullanıyor ve neyi kastettiğimizi biliyoruz ama, e, gerçekten senin tıp, e, geçmişiyle bize menopozu tarifleyecek olsan menopozu nasıl, e, ifade edersin?
Harika bir e, soruyla başlıyoruz. Ne dedik? Sesli düşünüyor olacağız. Ben de şimdi sesli düşünüyor olacağım.
Tamam, harika.
Menopoz nedir diye baktığımız zaman menopoz bir kadının üreme döneminin sonunda aslında son görmüş olduğu adetten itibaren geçen on iki ay sonrasında girmiş olduğu döneme diyoruz. Yani menopoz adetin sonlanması. Bir kadının hayatı e, bölümlere ayrıldığında son adet itibariyle diyeceğimiz dönem.
Peki tıbbi anlamı bu. Sadece tabii ki tıbbi anlamı değil, e, eşlik eden hem psikolojik hem sosyal boyutlarıyla belki de tıbbi olarak adlandırdığımızdan çok daha büyük bir değişim dönemi diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz tabii, pek çok şeyin değiştiğini görüyor olacağız bu dönem içinde.
Peki, e, senin menopozla ilgili çalışmalarında seni en çok neler etkiledi? Gözlemlerin neler oldu?
Şimdi benim menopozla ilgili çalışmalarım şu şekilde. Biliyorsun zaten benim eşim e, kadın doğum doktoru olduğu için yıllardır hep birlikte gidip geliyoruz bütün kongrelere. Dolayısıyla aslında benim böyle bir spesifik ekstra yaptığım bir şey yok ama biz yemek masasında bile konuştuğumuzda biz menopoz konuşuyoruz, kadın sağlığı konuşuyoruz.
Bunu konuşuyorsunuz.
O yüzden sürekli bu işin içindeymişim gibi olduğundan böyle spesifik ayrıca yaptığım bir çalışma yokken geçen sene dedik ki artık yeter. Biz hep kendi aramızda konuşuyoruz ama biz bunu bir tık daha aslında büyük çevrelerde konuşabiliyor olmak, esasında halktan herkesin ulaşabileceği bilgiler haline getirmeyi misyon kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla da bizim sık sık kongrelerde de birlikte olduğumuz iki çok sevdiğimiz arkadaşımızla bir öğlen yine kongrede yemek yerken dedim ki niye biz ekip olmuyoruz ve neden biz ortaya menopozu tanıtmak ve yaygınlaştırıp bilgileri doğru e, paylaşabilmek adına yapmıyoruz? Dolayısıyla böyle başladı çalışmalarımız ve biz şu anda e, Menopozda Parla ekibi olarak, demin de söylediğim gibi İstanbul Menopoz İnisiyatifi kurucuları olarak yapmak istediğimiz şey her kadına dokunabilmek, her kadına bu dönem hakkında doğru bilgileri hem bedensel hem zihinsel hem de ruhsal boyutta taçlandıracak şekilde verebilmek. Misyonumuz bu.
Ne yapıyorsunuz? Peki bunu nasıl hayata geçireceksiniz? Yani nasıl bu farkındalık sürecini işleteceksiniz? Birazcık bahsetsene.
Tabii ki. Ya bence bu konu e, her eve girebilmeli. Dolayısıyla da şansı olan, olmayan, doktorlara ulaşabilen, ulaşamayan herkes için şöyle bir şey düşündük. Dedik ki her ay ücretsiz webinarlar yapalım.
Hı hı.
Değişik temalarda yapıyoruz. Böylelikle hem online katılım aramızdaki mesafelerin kısalmasına ve herkesin bize ulaşabilmesine sebep oluyor. Hem de ücretsiz olması tabii ki her herkese ulaşabilmenin yolunu bize açıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yaptığımız bu e, temalarda hep her ay bir konu başlığını ele alıyoruz. Bazen zihinsel sağlığı alıyoruz.
Hı hı.
Menopozda zihnimiz nasıl şekil değiştiriyor diyoruz. E, metabolik sendrom alıyoruz, kemik sağlığı alıyoruz. Böylelikle menopoz konusunu her daim değişik güncel bilimsel, yaşama uyarlanabilir, değişik bilgileri bir araya getirerekten sunuyoruz. Ve sonunda en kıymetlisi de mutlaka webinarlar sonunda soru cevap kısmı yapıyoruz.
Hı hı.
Böylelikle herkes sormak istediği kendine dair genel soruları orada yanıtlandırma şansını buluyor.
E, peki gözlemlerin ne? Yani senin karşılaştığın hikayelerden ya da aldığınız sorulardan özellikle kadınların hangi alanlarda bu dönemde yardıma ihtiyacı olduğunu gözlemledin?
Kadınların en büyük yardıma ihtiyaç duyduğu yer doğru bilgiye ulaşabilmek. İnanılmaz bir sıkıntımız var. Doktorların da, da arasında pek çok aslında farklı e, bilgilerin dolaştığı, işte güncel bilgilere sahip olmayışın getirdiği bir karmaşa ve kaos yaşanabiliyor.
Hı.
Bizim amacımız burada güncel bilgileri çok netleştirip gerçekten herkese ulaştırabilmek. O yüzden bu açığı kapattığımız için ben büyük bir çaresizliğin muhteşem bir rahatlamaya dönüştüğünü görüyorum. O yüzden de webinarların çok kıymetli olduğunu fark ettim. Çünkü gelen herkesin yıllardır içinde tuttuğu veya tek taraflı yanıt bulamadığı o kadar çok soruyla karşılaştık ki Oh dediler ve sonra özelden bizlere dönüyorlar mutlaka, iyi ki varsınız. İyi ki bu netliğe kavuşabildik. Çünkü gerçekten hem bilimsel hem de hayata dönüştürülebilir bilgiye ihtiyaç var şu anda.
Hı hı.
En büyük açığımız orası.
Doğru. Ee, özellikle belki e, daha önceki yıllarda hatırladığımız kadarıyla ya da gördüğümüz kadarıyla kültürel olarak da çok da böyle açık açık konuşmaya hazır olduğumuz konulardan biri değildi. Ama şimdi görüyorum ki son dönemde özellikle çok fazla hakikaten konuşmaktan da çekinmediğimiz, hatta yüreklendirildiğimiz bir başlık haline geldi. Ee, senin özellikle az önce söyledin ya, o bilgiye erişmek önemli. O bilgiye erişebilmek için de aslında bu konuyu çekinmeden dile getirebilmek önemli. Yani kendini güvende ve e, bu konuyla ilgili bilgi alabilecek rahatlıkta hissetmek önemli.
Kesinlikle.
E, bizlere düşen görevi de belki biraz hem birey olarak hem de kurumlar olarak e, belki de düşünebiliriz. Senin tavsiyelerini dinleyebiliriz. Nasıl biz bu konuyu daha açıklıkla konuşulan, daha hayatın zaten doğal akışının bir parçası olan ve dolayısıyla da konuşulmaktan imtina edilmeyen bir konu haline getirebiliriz? Senin önerilerin olur mu?
Biz mahremiyeti esaret haline dönüştürebiliyoruz. Pek çok sağlığımızla ilgili şeyi paylaşmak çok zor oluyor. Bunun içinde, kadın kimliği içinde gizli daha bir sürü şey var aslında. Kadın doktora gittiğinde dahi paylaşmaktan çekiniyor. Dolayısıyla da pek çok sancı içeride gizli kalıyor ve tedavisiz kalıyor. Ne zaman ki problem iyice büyüdüğünde o çözümsüzlük o kadının hayatının üzerine kara bulut gibi çöküp aslında çok keyifsizleştirebiliyor. Yine bilgiye geleceğim. Bilgiyi ne kadar dağıtabilirsek, kişi hem bilgiye hem de bilginin kaynağı olan hekime ulaşabilirliğini hissettikçe bir, kendi yaşadığının sorun olduğunu algılamaya başlıyor. Şimdi zannetmeyelim ki herkes menopozu kalben çok iyi biliyor.
Hı hı.
Evet, bugün dediğim gibi çok daha fazla konuşuyoruz ama pek çok kişi neyin neden yaşandığını bilmeksizin yaşıyor. Ve o yüzden de bazen bunun e, neden kökü, kök nedenini bilmediği için saklamayı tercih ediyor. Halbuki bu menopozun bir getirisi olabildiği gibi çaresi de olabilecek bir durum saklıyor. Böylelikle ne oluyor? Hem kendisi keyif almaz oluyor, ilişkisi sıkıntıya girebiliyor. Hatta bazen ilişkilerin sonlanmasına kadar bile devam edebilen, dolayısıyla hayatın aslında bambaşka yönlere evrildiği bir faza dahi geçebiliyoruz.
Hı hı.
Ne yapmamız lazım? Bir, buradaki farkındalığı arttıracağız. Kişiler bu dönemde barışık hale gelebilecekler. Buradan korkmak değil, bilgilendikçe ne kadar güçlenerek aslında daha sağlıklı bir yaşam sürebileceğimizi görecekler. O yüzden hepimizin birbirine bir borcu var. Bu da e, bu bilgiye ulaşma kanalını açma borcu.
Ben böyle diyorum ve herkese biz bu bilgiyi yayabilmenin yolunu bulmamız lazım. Dolayısıyla özellikle şirketlerde mesela bizim menopause friendly dediğimiz menopoza dost olabilecek şirket yapılandırılması için şirketlerin bizden talepkar olmasını istiyoruz. Hekimler olarak ve ben de e, bu grubun psikoloğu olarak gidelim, anlatalım. Menopozu anlattığımızdaki bu farkındalık zaman içinde bu çalışan e, ve kendinden zaman zaman da dediğim gibi kopma yoluna gelen yoğun çalışan karakterlerin belki bilinçlenmesine, aa veya işte gerçekten bu konu bununla bağlantılıymış dediğinde tedavi alma imkanından e, haberdar olmasını sağlamak bence çok önemli bir şey.
Hı hı. Sen bu gruba psikolojik danışmanlık tarafında ve psikolojik aslında esenlik tarafında destek veriyorsun. Özellikle şunu merak ediyorum. E, menopoz dönemine giren, çalışan ya da çalışmayan fark etmez. Yani bunu hayatının aslında yeni bir dönemi olarak yaşayan bütün kadınların e, sadece fiziksel değil, geçirmiş oldukları o duygusal değişimleri de birebir gözlemleme şansının olduğunu düşünüyorum. Sence e, bu dönemi hayatta gerçekten psikolojik anlamda da esenliğimizi koruyacak şekilde konumlamak için e, nasıl görmek, nasıl algılamak lazım? Sen kendi gözünden menopozu nasıl konumluyorsun?
Şimdi bu dönemin bize ne getireceğini, bizden ne götüreceğini iyi kimlikleyebilirsek, beklentilerimizi o şekilde yapılandırabilirsek uyumlanma mümkün.
Hı hı.
Doğru mu? Eğer ben bilmezsem neden daha sinirlilik haline yatkınlaştığımın temel nedenini bilmezsem gitgide sinirlenirim, sinirlenirim ama dersem ki ya hormonlarımdaki değişikliklerin beni daha kolay sinirlendirebileceğini biliyorum. O zaman bu sinirle uyumlanmak veya bu hormonal değişiklikle uyumlanmak ve hayati şartlarımı da buna göre gözden geçirmek, kendimi suçlamaktan beni alıkoyacağı gibi daha sakinlikle olayları yönetebilme şansını da veriyor. Yani tanımlamak burada çok çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ne olacak menopoz döneminde? Menopoz dönemindeki beklentileri tanımlamak herkesin bir olmayacak ama herkesin benzer bir yolculuğu olabilme ihtimalini göz önünde bulundurarak en azından kendindeki farklılığı farkındalıkla karşılarsa üstesinden gelmek de o anlamda çok daha basit oluyor.
Aslında bu yeni bir dönem değil mi? Yani ergenlik gibi menopozda hayatımızın yeni bir chapter'ı diye mi düşünmemiz lazım?
Kesinlikle daha farkındalıkla karşıladığımız bir chapter diyebilir miyiz? Ergenlikte
Ergenliği çok bir iyi biliyoruz. Belki hepimizin daha iyi hatırladığı ve belki de biraz daha e, keskin virajları olan bir dönem diye mi acaba daha onu konuşmaya alışız bilmiyorum ama aslında çok da benzerler.
Şimdi ergenlikte, ergenlikte pek ne bekleyeceğimizi biliyor muyduk? A- Ailelerimiz bence bizden daha fazla biliyordu.
Bence de aileler daha fazla.
Değil mi? Biz biz virajı alamadan rırt diye girdik belki de. Ama şu anda artık menopozda işte belki de o, o Yetişkinliğin farkındalığını kullanalım dediğim nokta bu. Artık bu beklediğimiz, bildiğimiz ve yeniden yapılandığımız bir dönem olduğu için kendi içinde muhteşem.
Peki şunu merak ediyorum. Sanki biz bazen menopozun sadece tek başına kadının başına geldiğini düşünüyoruz. Yani sadece kadının deneyimi değil aslında. Kadınla beraber aynı sosyal ortamı, aynı haneyi, evi paylaşan herkes için bu da bir değişim dönemi. Ee, eşimiz, e, çocuğumuz, e, annemiz, babamız için de belki. E, bu sosyal değişime, bu e, dönüşüme diyelim daha doğrusu eşlik edenlere ne öneriyorsun?
Eşlik edebilmelerini öneriyorum. Farkındalığın tüm çevremizce benimsenmesini diliyorum. E, bu gerçek olabilir mi? Tabii olmayabiliyor çoğu zaman. Çünkü sanki e, bizim kültürümüzde evet farkındalık arttıkça bunun üstesinden geleceğiz ama e, sanki kadının tek başına yolculuğuymuş gibi ve sonrasında işte bence işin eşitsizliğini ortaya getiren de bir etiketleme dönemine giriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Menopozlu kadın diye bir tasvir var. Yani bu bence çok tehlikeli bir şey. O etiketi kadına yapıştırdıktan sonra aileler içinde özellikle ciddi e, kutuplaşmalar da başlıyor.
Hı hı.
E, baba ve çocuklar sanki anneye karşı set kurmuşlar, sanki bir etiketle davranıyorlar.
Hı
Öf yine annemin menopozu veya eş yine böyle birazcık kadının alınabileceği tavırlar takınabiliyor.
hı. Hı hı.
Burada iş birlikteliği bence ilişkinin ve e, ailenin sağlığı açısından çok kıymetli. Nasıl ki yine kültürümüzde var, ergen kafası diye de bazen aileler ergeni etiketlendirdiğinde bu ergene iyi gelmediği gibi kadına da menopozlu demek iyi gelmiyor.
Hı hı.
Bu etiketleri takmaktan ve onları dışlamak veya onları zor duruma sokmaktansa aslında farkındalığa eşlik etmesini arzu ediyoruz. Tüm aile bireylerinin karşımızdaki kişinin nerelerde zorlandığını fark edip destekleyebildiği disfonksiyonel değil, fonksiyonel aile dinamiklerini önemsemek gerçekten önemli.
Hı hı.
Baktığımız zaman da bu eğitimle gerçekleşebilecek bir şey. Bunun bir kaprislenme dönemi değil, bunun bir gerçekten ciddi dönüşümsel dönem olduğunu görmek lazım.
Ee, peki e, şunu da merak ediyorum. Seni az önce tanıtırken tabii çok kısaca değindik. Ee, senin homeopati uzmanı olduğundan bahsettik. Ee, onu da merak ediyorum. Çünkü menopoz konusuyla da aslında ilişkilendirdiğimizi de düşünüyorum. Biraz bu tanımı bizim için açar mısın? Nedir homeopati? Ee, sen nasıl kullanıyorsun? Senin uzmanlığında nasıl vücut buldu? Birazcık onu dinlemek istiyoruz senden.
Seve seve. E, homeopati benim e, özellikle akademik kariyerimin artık böyle son yıllarında akademik obez olduğum için demiştim ki artık ben yeni bir dal eklemiyor olacağım kendime dediğim noktada hayatıma böyle alev topu gibi dahil olmuş ve iyi ki de dahil olmuş dediğim e, bir bilim dalı.
Aslında bütüncül tıp bakışıyla kişinin fiziksel, ruhsal ve zihinsel tüm semptomlarını bir arada değerlendirebildiğimiz müthiş bir aslında kişiye etki edebilecek doğanın gücü.
Hı hı.
Neden doğanın gücü diyorum? Burada bizim bir prensibimiz var. Similia similibus curentur diyoruz. Yani benzer benzeri tedavi eder ilkesine dayanıyor. Üç ana kaynaktan elde edilmiş olan da remedi dediğimiz içinde hiç kimyasal bulunmayan, e, doğada bulunan minerallerimiz, bitkilerimiz ve hayvanlardan elde edilmiş e, remedilerimiz var. Bu remedileri kullanarak aslında kişinin sağlığında benzer semptom tablosunu gördüğümüz benzer mineral, bitki veya hayvan dokularını kullandığımız zaman ortaya çıkan müthiş bir dengelenmeden bahsediyoruz. dört yüz dört yüz elli yıllık bir geçmişi olan ve tabii ki bugün de gün geçtikçe aslında tekrardan modern tıbbın yanında, e, diyemem ki modern tıbbın yerini dolduracak diye, ama eşlik ettiğinde özellikle menopozal süreçte hormon tedavisinden faydalanamayan, belli sebeplerden dolayı herkesin hormon alması mümkün değil ya da kişi kendisi hormon almayı reddettiği zaman harika, e, fayda görebilecekleri ayrı bir tedavi dalı.
Hı hı. Ama eşlik edebilir galiba, değil mi? Doğru.
Zaten bugün Avrupa ve Dünya Menopoz e, Cemiyetleri tarafından da guideline'larda da yer alan bir e, tedavi e, ekolü diyeyim.
Az önce çok doğru bir şey söyledin. Yani sadece bu e, biyolojik değil, sosyal, psikolojik. Dolayısıyla toplamda üç yüz altmış derece yaklaşımla e, çok daha herhalde sağlıklı, doğru ve belki de aslında e, yeni dönemi de kucaklayarak tamamen bambaşka bir yolculuğa da dönebilecek bir süreç. Dediğin çok doğru. Sen ne kadar farkında olursan, ne kadar bunu e, doğru konumlamaya çalışırsan e, o kadar herhalde keyifli, bir o kadar da yeniden öğrenerek geçecek bir süreç diye belki menopozu kendi kafamızda konumlamalıyız.
Kesinlikle. Bildiğimiz şeyden insan korkmuyor. Bilmediğimiz şeyde kaos beklentimiz artıyor. Şimdi ben desem ki yarına program yok. Boş, geldiği gibi yaşayacağız. Bu pek çok şehir insanı için tedirgin edici bir şey değil mi? Yarın ne olacak acaba, nereye gitmem gerekecek filan. Yani spontan gelişeceğini bilsek. Ama desek ki yarın saat dokuzda toplantıyla başlayacağız, öğlen on ikide ara vereceğiz, on iki ile iki arası yemek arası.
Hı hı. Hı.
Biliyor olmak benim aslında o konuyu daha rahatlıkla kabul etmemi sağlıyor. O zaman da nasıl yöneteceğimi biliyorum.
Doğru.
Burası keyifli alan bu işte. O yüzden apar topar bir dönemin içinde bulmak değil, bilerek, konumlanarak orada bulunup ne yapmam gerektiğini de planlayabiliyor olmak sakin bir menopoz dönemini hepimiz için mümkün kılıyor.
Yani aslında bu söylediğin tabii sadece menopoz için değil. Yani belirsizlik içeren, başına ne geleceğini bilmediğin herhangi bir e, durum için zaten temel herhalde psikolojik teori değil mi?
Temel ihtiyacımız bilebilmek.
Yani bilmediğin şey evet seni endişelendiriyor. Endişelendirdiği herhangi bir yerde senin e, dengeyi bulman mümkün olmuyor. Dengeyi bulamadığın hiçbir yerde ne hormonal olarak ne de psikolojik olarak aslında öğrenmen ve aslında iyi olma haline geri gelmen de çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla herhangi bir belirsizlik dönemini nasıl yönetiyorsak galiba bu dönemi de öyle yönetmemiz lazım.
Bunu belirginleştirerek yönetmek lazım.
Evet,
Çünkü var elimizde bilgilerimiz ve biz bu bilgileri paylaşmak için gerçekten elimizden gelen eforu sarf ederken dediğim gibi hep birlikte öğrenmeye yönelmek, doğru kaynaktan doğru bilgileri edinmek bence bu dönemi zenginleştirir.
farklı kılıyor.
Kesinlikle.
Peki sana e, birkaç tane e, şey sormak istiyorum. E, kendi yolculuğundan da hareketle hem de gözlemlerinden hareketle birkaç tane böyle sorum var sana, merak ediyorum cevaplarını.
Sesli mi düşüneceğim?
Sesli düşünebilir miyiz bu noktada? E, kendi yolculuğundan hareketle kırk yaşındaki haline yaklaşanlara bir şey söyleyecek olsan ne söylerdin?
<laughs> Çok şey söylerdim. <laughs> Çok uzakta değil diyeceğim şimdi. Bak kötü hissetmemek için çok uzakta değil o ben.
<laughs> Der geride kaldım hala.
Ama çok güzel mesajlar verirdim ve bunu çok yürekten söylerdim. Ne lazım? Bir menopoza yaklaşırken kişinin kendini iyi hissedebilmesi için mutlaka hayatının içinde sürdürebildiği spor hayatını angaje etmesini isterdim. Yani kesinlikle. Ben şimdi görüyorum elli yaşına gelmiş ve kendini spora vermeye çalışanların ne kadar zorlandığını. Dolayısıyla aslında ben ta gerilerden, on beşli yaşlardan itibaren her genç kadının mutlaka hayatında sporu her daim sürdürülebilir şekilde eklemesini söylerdim.
Neden ama? Bir dakika, onu merak ettim. Neden söylüyorsun bunu?
Çünkü, çünkü spor hayatta aslında nerede hareket orada bereket dediğimiz bir defa bedeni dinç tutmakla birlikte zihni dinç tutuyoruz. Ruha moral veriyoruz ve bu üçü dengede ve iyi hissettikleri müddetçe aslında üretici yanımızı zenginleştiriyoruz. Dolayısıyla hareket gerçekten bereket mi dersen evet, kesinlikle öyle. İşleyen demir pas tutmaz, boşuna denmiş bir şey değil. Güçlü bedenler, sağlıklı bedenler, hareket illa güç, kas yapalım falan diye de söylediğim bir şey değil ama hareket eden beden sağlıklı yaş alan bir beden. Doğru mu?
Tamam. Bu notu o zaman evet spor yapacağız.
Ee, kesinlikle çok önemli. Şimdi sporun yanı sıra beslenme. Gençken yaptığımız en büyük hata şu, bol jetonumuz var diyorum ben. O yüzden de çuvaldan avuç avuç jetonu harcıyor olmak çok kolay oluyor. Uykusuzluk, işte yeme içmede belki dengesizlik, belki alkol kullanımı, işte ne bileyim ben başka e, Tütün ürünleri olur falan.
Ya evet.
Şimdi yaş alma ilerledikçe aslında ah geriye dönsem neleri değiştiririm denildiğinde düzenli yaşamın ne kadar önemli olduğunu onlara tekrar tekrar hatırlatmak isterim.
Hı hı.
Yani her şey yaşanabilir ama dengede ve, e, düzenli hayatın içinde kabul edilebilir düzeyde olması çok önemli.
Peki Selin, başka bir sorun var, merak ediyorum. Sen menopoz dönemine tamamen, yani sıfırdan yeni bir isim verecek olsan ne derdin bu dönemin ismine?
Altın çağ derim.
<laughs> Çok <laughs> heyecan.
Enerji olarak altın çağ diyorum. Hem herkese moral versin istiyorum. Çünkü hiç kimsenin bu güzel bilgelik çağında moralsiz kalmasını istemiyorum. Bazı fiziksel veya biyolojik değişikliklerden dolayı kimsenin bu dönemden keyif alamamasını istemiyorum mesela.
Ne güzel söyledin. Bence herkes için çok moral verici ve çok besleyici oldu bu.
O yüzden de evet, ben hep böyle üremiş kadınlar anne oluyor. Ürememiş olanlar yetişkinlikte aslında başka şeyleri üretmiş oluyor, değil mi? Projeleri üstlenmiş oluyor. Herkes anne olmayı istemeyebilir ama sonrasında gelinen nokta artık her şeyden ve her şeyden güzel deneyimleri bir araya alıp kompoze ettiğimiz dönem.
Yani aslında altın çağ.
Yani menopoz, altın çağ tabii. Her dönemin en güzel şeyini alıp geldiğimiz nokta. Ben böyle dediğimde bana kızanlar olacak mı? Mutlaka neresi altın kızım bunun canımız çıkıyor diyenler olacak mı? Olacak. Ben de diyorum ki bilgilendikçe üstesinden gelebilme şansımız var mı? O yüzden isim olarak da menopozda parla, altın gibi parla, en parlak madenimiz altın. Baktığımız zaman evet burası altın çağı. Bu bizim elimizde. Ne kadar bilir ve farkındalığımızı yüksek tutarsak o kadar sağlıklı geçirebileceğimiz menopoz ve sonrasında özel ve güzel yıllar var.
Harika haber. Çok güzel bir perspektif çizdin bize.
Bence de.
Peki e, başka bir sorum var. Sence menopoz bir tanrıça olsaydı ne tanrıçası olurdu?
Böyle yarışmalarda buton basarlar ya, tlink hemen basıyorum ve sesli düşünüyorum, Kibele olsun mu?
Abi, evet. <laughs> Olsun.
Anadolu'nun Kibelesi olsun. Yani hem doğurganlığı var hem dönüştürücü güzelliği var. Yani Kibele olsun, bence Kibele olsaydı.
Tamam, o zaman aklımızda bu sohbetten altın çağ ve Kibele mutlaka kalacak.
Kibele.
Belki e, sohbetin sonlarına doğru gelirken e, şunu da seninle konuşmak istiyorum. Şimdi biz tabii ki organizasyonlar olarak da nasıl e, bu yaklaşıma, bu e, değişime, dönüşüme destek olabiliriz diye gerçekten düşünüyoruz. E, üç yüz altmış derece iyi olma hali, bütün olma halinde önemli bir parçası virajı diye görüyoruz menopozu. Ee, o sebeple farklı yerlerde hem farkındalık hem de paylaşmayı önemsiyoruz. Senin de bununla ilgili çalışmaların olduğunu biliyorum. Özellikle iş hayatında bununla ilgili yapmış olduğunuz bir takım çalışmalar var. Oralarda bir de bizim gibi kurumlara, organizasyonlara tavsiye edebileceğin, E, bizim farklı yapacağımızı ya da belki de kendi kontrol alanımızda olduğunu düşündüğün şeyler var mı?
Valla ben özellikle iş yeri ve menopoz dediğimizde bir kadın değer gördüğü yere değer katar. Doğru mu?
Doğru.
Evinde eğer ailesi tarafından değer görüyorsa evine değer katar.
Hı hı hı.
İş yerinde kendi kimliğine karşı saygı görüyorsa ve değer görüyorsa oraya da değer katar.
Hı hı.
Menopoz döneminde kadını görmeyen değil, kadını görebilen iş yerlerine dönüşmek çok kıymetli. E, tabii biz kadınların da bu güzel hakları iyi değerlendirebilmesi çok kıymetli diye düşünüyorum. Burada fiziksel koşullar çok önemli, işverenle işi üstlenmiş olan kişi arasındaki ilişkilerin yapılandırılması çok kıymetli. Yani kadın açık olabilmeli. Çünkü en büyük tedirginlik iş yerlerinde ben menopozal sıkıntılarım hakkında yakınacak olursam çok rahatlıkla bir başkası tarafından replase edilebilirim.
Doğru.
Değil mi?
Hı hı hı.
Bugünün dünyası çok acımasız. Yapamıyor musun? Sen git, yenisini bulmak kolay çünkü dışarıda gerçekten müthiş bir iş gücü de var, değil mi? Ya ben kurumsalda olmadığım için hep deneyimlerimden yola çıkarak bunları söylüyorum ama eminim senin e, tecrübe ettiğin e, çok daha farklı şeyler vardır. Bu sürekli yenilenebilir, yerine bir başkası gelebilir tehlikesi insanların kendi içlerinde, kendi bedenleriyle kurdukları ilişkinin dahi tehdit altına girmesine sebep oluyor. Halbuki değer verdiğimiz çalışanımızsa tüm aidiyetiyle orada kalabilmenin yollarını şirketlere sunuyor. Bence en önemli altyapıda ben tabii olayın psikolojik tarafını daha çok ön plana çıkartarak bunu söyleyebilirim.
Yo, ben yüzde yüz katılıyorum sana. Çünkü biz bazen e, tabii ki belli inisiyatifleri, belli programları hayata geçiriyoruz ama senin bu söylemiş olduğun altyapı olmadığı sürece, ki o altyapı da şu aslında, kişinin kendini güvende ve ait, e, tehdit olmayan bir yerde hissetmesi. Bunu da artık sağlamanın en doğru yöntemi o güven ilişkisini gerçekleştirmek. O güven ilişkisini gerçekleştirmenin de tek yolu var. Açık iletişim, sık iletişim. Ee, elbette e, saygılı iletişim. Yani kendi ne kadar paylaşmak istiyorsa o kadar onun içinde olma ama onun yoldaşı olma, onun rehberi olma iletişimi. Eğer onu sağlayabilirsek zaten pek çok şeyi kendi içinde bertaraf etmiş oluyoruz diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
E, Yüzde yüz katılıyorum buna. Yani sadece menopoz için değil, farklı dönemler hepimizin hayatında olabilir. Bunlar hastalık dönemleri de olabilir. Ee, Bazen ara verme ihtiyacımız olan bambaşka ihtiyaçlar olabilir. İşte onları konuşabiliyor olmak ve güven ortamını yaratabiliyor olmak zaten bunları kucaklamak, işte hep söylediğimiz diversity inclusion için galiba en ana temel e, unsur.
Kesinlikle. Kesinlikle. İnsan güvende olmadığı yerde tam potansiyel verimlilik de ortaya çıkartamaz. O yüzden ama şimdiki dönemde de şunu görüyorum.
Aynen.
İnsanlar çok rahat olurlarsa kabını doldurur, yaygınlaşır ve hani istenilen verimlilikte iş çıkartmaz gibi de geri dönüşler alıyorum. Bu da çok üzücü. Çünkü öbür türlü gerçekten asıl verimliliği görmüyoruz.
Selin, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, bir kadın olarak, bir iş hayatı profesyoneli olarak e, ve bir birey olarak hakikaten çok şey öğrendik. Bende de bir sürü yeni ışık yaktı e, Kibele ve Altın Çağ. Çok teşekkür ediyorum katkın için. İyi ki geldin.
Ben çok teşekkür ediyorum davetin için. Çok çok keyifliydi benim için de. Çok teşekkürler.
Sevgili dinleyiciler, bir sonraki bölümümüzde yine Sesli Düşünüyorum podcast serimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.